Bırakıldı bunun karşılığında. Ve bu zaman sadece onunla değil, Rusya ile ilgili oldu mesela bir dönem. Çok kamuoyuna yansımasa da. Şimdi geldiğimiz noktada daha bugün bir İsrailli casus grubu, İsrail adına casusluk yapan bir grup hakkında yargılama devam ediyor. Daha bugün. O yargılamanın sonuçları da yavaş yavaş, raporları da yavaş yavaş çıkıyor. Bugün işte mahkemeye sunulan Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı raporunda İsrail'in Türkiye'de Filistinlileri, Hamaslıları arıyorum, tespit ediyorum adı altında çok ciddi casusluk faaliyeti yürütürken yakalandığı belirtiliyor. Çok açık kim yapıyor, nasıl yapıyor, hangi yöntemlerle yapıyor, kimleri kullanarak yapıyor. Bunların hepsi kayıtlı ve yargılanıyor. Şimdi bu düşmanla, kötülerle mücadelede işte biz zamanında siz diye hitap ediyor. Amerikalı olması bir tarafıyla, Amerikalı olması bağlamında siz diye hitap ediyor. Siz Almanya'yı yerle bir ettiniz, Japonya'ya iki tane atom bombası attınız. Bak iki tane demokratik ülke çıktı ondan sonra diyor. Ne demek bu? Bombayı yiyince akılları başlarına geliyor. Yani sen yaptın, iyi oldu sonucu. Ben de yaparım, benimkinin de sonucu iyi olur. Peki bunu sadece Almanya için söylese ağır bombardıman anlaşılır. Japonya için söylediğinde neyi anlamamız gerekiyor? Nükleer bombayı. Dolayısıyla bakanın söylediği çok da tutarsız bir şey değil.
Evet, evet. Yani gerekirse bunu da kullanırız.
Hemen arkasından kimi duyduk? Bu aynı bağlamda aynı gerekçeyle gerekçeyi savunan kimi duyduk? Amerika'da sözlerinin hükümetin yaptıklarıyla çok örtüştüğü bir senatörü Bob Menendez. Düzeltiyorum, değil. Carolina senatörü adı aklımdan gitti, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.